ERDOĞAN'IN MAAŞINA 43 bin liralık zam. Temmuz'da ek bütçe ile 140 bin liraya çıkarılan Erdoğan'ın maaşı, 2024'te 183 bin TL olacak. Milyonlarca ücretli enflasyon oranında bile zam alamazken Erdoğan'ın maaşı, 2023 başlangıç ödeneğine göre %81,6 oranında artarak enflasyonun da üzerinde zamlanmış oldu. Yüksek enflasyon ve hayat pahalılığı altında ezilen yurttaş için yeterli kaynak aktarımını yapmayan iktidar, sarayın bütçesini bir yılda ikiye katladı. Temmuz'da ek bütçe ile 140 bin liraya yükseltilen AKP'li Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın maaşı 2024'te 183 bin TL olacak. Erdoğan'ın imzasıyla TBMM'ye sunulan bütçe teklifine göre Erdoğan, gelecek yıl 2 milyon 195 bin TL maaş alacak. Böylece Erdoğan'ın yeni maaşı 4 kişilik bir ailenin açlık sınırının 13.033 TL'nin 13,7 kat üzerine çıktı. 2023 başlangıç ödeneğinde aylık 100.750 lira olan Cumhurbaşkanı ödeneği ek bütçe ile %39 artırılarak 140 bin liraya yükseltilmişti. 2024 bütçe teklifinde Temmuz'a göre zam oranı %30 oldu. Milyonlarca ücretli enflasyon oranında dahi zam alamazken Erdoğan'ın maaşı, 2023 başlangıç ödeneğine göre %81,63 oranında artarak enflasyonun da üzerinde zamlanmış oldu. Teklifte Erdoğan'ın maaşının 2025'te 225 bin TL, 2026'da ise 254 bin liraya çıkacağı tahmin edildi. Mal ve hizmet alım harcamaları %81,33 artacak. 2023'te 6,6 milyar TL olan Cumhurbaşkanlığı bütçesi, 2024'te 12 milyar 283 milyon 843 bin TL'ye çıkarıldı. Cumhurbaşkanlığı Strateji ve Bütçe Başkanlığı tarafından hazırlanan bütçe teklifinde Cumhurbaşkanlığı personel giderleri 2023 yılına göre %136 artırıldı. 2023'te 940,3 milyon lira olan başlangıç ödeneği 2024 için 2 milyar 225 milyon liraya çıkarıldı. Sarayın mal ve hizmet alım harcamaları için 2024 bütçesinden 6 milyar 931 milyon lira ayrıldı. 2023 bütçesinde bu tutar 3 milyar 822 milyon liraydı. Gelecek yıl mal ve hizmet alım harcamalarında %81,33 oranında artış yapıldı.